Bu sandıktan güzel bir şey verirsin bence.
On a show. She's acting like a pro.
Yani işte bu. Oh. Açıyorum. Ya zannetmiyorum ama gerçekten çıkarsa ortalık yıkılır. Destansı ver bize. Destansı dedik. Efsanevi setimizi aldık. Güzel. Ne oluyor ya? Üst üste üst üste, hayırdır inşallah.
Oh,
Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı videomuzla devam ediyoruz. Yine bir takipçimin hesabına girdim. Hemen şöyle envanterine gidip baktığımızda daha öncesinde Royal Pass alan bir kardeşimiz ama bu sezon Royal Pass'ini alamamış, UC'si eksik kaldığı için 660 UC'sini yükleyeceğim. Her takipçimde olduğu gibi biriktirmiş olduğu sandıkların emeğinin karşılığı olarak arkadaşlar ve Royal Pass'ini açacağız. Şöyle sandıklarına baktığımızda 144 adet klasik sandığı, onun dışında 30 tane premium sandığı, 67 adet de malzeme sandığı var. Umarım bu sandıklardan da güzel eşyalar çıkartmayı başarabilirim. Dostlarım, bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı, videomuza bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hemen UC'mizi yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz üzere 660 UC'sini yükledim. Kendisinde olan UC miktarıyla birlikte 1087 UC'si oldu. Hemen şöyle Royal Pass'e geçiyorum ve Pass yükselt diyorum. Bu arada şöyle 600 UC değil 550 UC'ye açıyorum arkadaşlar. Daha öncesinde bir indirim olayı vardı. Oradan 50 UC indirim kazanmış. Şöyle 550 UC'ye açtık. Hayırlı uğurlu olsun. 19. sezon bu kardeşimize. Hemen şöyle UC'leri seçiyoruz. Buradan da UC'lerimizi bir alalım. Hemen şöyle eşyalarla birlikte hızlı hızlı geçiyoruz. Alacaklarımızı bir alalım. Tamam, tamam, gayet güzel. Hemen buradan her zamanki gibi görevlere gidiyorum hızlıca. Şöyle görevleri alıyorum. Bakalım kaç level olacağız hepsini al dediğimizde. Tamam. 66 level olduk. Gayet güzel. Al diyelim. Geri kalan eşyalarımızı da hızlıca alalım. Şöyle envanteri açtığımda da Royal Pass'ten gelen kupon parçacıklarıyla birlikte iki tane daha şöyle klasik sandık aldık arkadaşlar. Hemen şöyle malzeme sandıklarından başlayacağım. Nerede o malzeme sandıkları? Aha, buldum. Tamam, başlayalım. Şöyle tekli tekli başlıyoruz. 7 taneyi önden bir yollayacağız geçli bir şekilde. Şuradan geçidi işaretledim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Devam. Devam. Devam ediyoruz. Kaç oldu bir saniye bakacağım. Bir tane daha açıyoruz. Tamam. Güzel. Onlardan devam. Haydi şuradan destansı ver bize. Destansı dedik. Efsanevi kalıcı setimizi aldık. Güzel.
Ne oluyor ya? Üst üste üst üste, hayırdır inşallah. Yanında da ya süreli M4'ü vermiş de kask desenini de aldık üst üste üst üste. Kalıcı eşyalar, efsanevileri alıyoruz. Bundan da gelirse yuh artık derim. Yok tamam, gelmedi. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Güzel başladık. Güzel de ilerleriz inşallah. Tamam, duralım. AG'leri harcamıyorum arkadaşlar. Şunları klan primi olarak gönderelim. Tamam. Şuradan iki tane de açalım. Bakalım buradan efsanevi bir şey atar mı? M4 atarmış. Yok, o kadar da değil artık. Tamam. Klasik sandıklara dönüyorum. Şöyle 6 taneyi önden bir ezelim. Allah, geç kaldırmayı unuttum. Askeri sandığa gidip genellikle geç kaldırıyorum ama neyse, tekli de bir şey olmaz. Devam. Şöyle yeniden diyorum. Oradan da köpek balığı başlığı aldık. Güzel çanta deseni olmayan bir çanta deseni çıkarttık. Gayet güzel. Sesler çok mu yüksek? Ne oluyor ya? Epik eşyalar, olmayan eşyalar üst üste üst üste atıyor. Sanki sesler çok yüksek gibi. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
A few moments later.
Artık atmam dedi. Allah Allah. Bana niye yüksek geliyor? Bu çanta deseninden az önce çıktım be ya. Ne oluyor? Garip bir şekilde çok fazla geliyor bana ses. Evet, onlardan devam ediyoruz şöyle. Haydi bakalım. İlk onlumuzdan güzel bir eşya ver bize. Geçe tıkladım. Hadi dönüyor. Şapka olmaz. İlk onlu pek bir şey vermedi. Devam edelim. Şöyle bir tane daha onlu yapıştırdım. Hop, geçe de tıkladım. Dönüyor. Ama aynı şeyler üst üste üst üste veriyor. Bak bu buggy deseni de teklide çıkmıştı. Çantadan iki defa çıkarttık. Garip. Dur bakalım. Bir onlu daha yapıştıralım. Şuradan bir buz diyarı ver bize. Buz diyarı istiyoruz. Buz diyarı. Buz buz. Şapka değil, şapka değil. Şu pantolon falan değil. Buz diyarı, buz. Hadi ama. Gelsin o. Bir set geldi. Varmış. Tamam. Don't kill me nedir ya? Sonuncu dönüyor. Onlardan pek keyfimiz yerinde gitmiyor. Biz bir premium sandığa dönelim arkadaşlar. Şu premium sandıktan harcayalım 30 taneyi. Klasik sandık kötü gitmeye başlayınca hemen premium sandığa dönüyoruz. Açıyoruz. Garanti dışında short attı. Çanta süslemesi. <laughs> Gene başımızın belası geldi. İlk onda genellikle bunu atıyor ama son zamanlarda bunu almıyorduk. Gene geldi başımızın belası. Neyse, inşallah şu diğer garantilerden güzel eşya alırız. Onun dışında garanti dışında da güzel bir şey atar mısın? Bence atarsın. Atarsın, atarsın. Hadi.
Atmaz mısın? Ne şortmuş mübarek ya. Tamam, güzel bir set aldık oradan epik. Güzel, buradan da efsanevi setimizi aldık garantiden. Gayet güzel. Şu son onludan M4 deseni veyahut da bir motor deseni bekliyoruz. Hadi. Maske olmaz. Bu da olmaz. Sonuncu ne veriyor? Motor deseni güzel güzel güzel. Motor desenini kaptık. Hemen klasik sandığa geçelim. Bir tane onlu yapıştıralım. Haydi bakalım. Geçe de tıkladık gene. Bir tane daha set aldık epiklerden. Minibüs deseni güzel. Var mı yok mu bunlara bakacağım sonradan. Dönüyor dönüyor da botları vermeye başladı. Ayakkabı. Ya bu nedir ya? <laughs> Bundan yokmuş, güzel. Tamam. Minibüs deseni aldık. Olmayan bir desen aldık. Araç deseni aldık. Hadi ya, efsaneviler, destansılar, buz diyarları aksın gelsin. Scarlet deseni olmadı. Bundan da yokmuş, güzel ama ya bence daha güzel eşyalar verirsin klasik sandık. Bak buradan şunları da yükseltmişsin. Bunlardan birisini de verebilirsin en azından bence. Bence vermelisin bence. Yani şöyle bir değişiklik yapalım. Biraz farklı bir şeyler alalım. Buz diyarına gelelim. En son böyle bir şeyler yapmıştım. Ölüm öldürme mesajı, yağma sandığı, cart curt bir şeyler etmiştim. Ondan sonra açmıştım. Oradan bize efsanevi bir UAZ deseni vermişti. Gene böyle bir şey gelir mi? Yok. Hadi. Hadi ama. Güzel güzel AKM desenini aldık. AKM desenini aldık. Üstüne bir de QBS deseni aldık. Gayet güzel. Var mıymış bu QBS deseni? Bundan varmış ama bundan yokmuş. Gayet güzel oldu. Dur bakalım. Aynı taktiği tekrardan deneyeceğim. Buz diyarını aldık. Elimize şöyle bir şeyler yapıyoruz. Tamam. Şöyle en yükseğe gittik. Yağma sandığına tıkladık. Ölüm duyurusunu birkaç defa şöyle basıyoruz üst üste üst üste. Tekrardan yağma sandığına tıkladık ve şöyle bastık bir tane daha. Geçe de bastık. Cıks. He. İşe yaramıyormuş. Arkadaşlar bu tür şeyler yani işin gırgırı, şamatası, yani çıkacağı varsa çıkıyor. Bunlar elbise değiştirmek, onu yapmak, bunu yapmak hiçbir faydası dokunmuyor bence. Geçe tıklaymış, onu yapmış, bunu yapmış bilmiyorum ama bir tane de geçe basmıyorum. Kendisi düştü şöyle bakalım. Bunda bir şey verecek mi? Ver artık şuradan efsaneviler aksın gelsin. Tamam, epik bir set daha attı. Var mı bunlara bakacağım. Bir set daha attı. Aynı setten üst üste attı. Hay bu buggy desenini artık 3 oldu bu buggy deseni. Olmayan buggy desenini aldık da bak bundan yokmuş. 2 tane üst üste tek onlu da verdi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Geliyor. Geliyor.
Gelmiyor. Geliyor, gelmiyor.
Ne kadar komik.
Bu sandıktan güzel bir şey verirsin bence. Yani işte bu. Oh. Falcı başlığı kask desenini aldık. Gayet güzel. Daha öncesinde de çıkartmamış bu kardeşimiz bu deseni. Güzel güzel. Hadi. Hadi. Bornoz olmaz. Bu çanta deseni de bir boyattı ya. Bu çanta desenine herhalde indirim geldi ya. Oradaki buggy deseniyle bu çanta desenine indirim gelmiş anlaşıldı arkadaşlar. Bir boy bundan atıyor. Destansı verir misin bize? Bu kask deseni olmaz. Daha güzel kask deseni çıkarttık çünkü. Olmayan bir kask deseniymiş ama ne yapalım şimdi? Şuradan bir tane birleştirebileceğimiz sandık kuponu varmış. Bir tane daha birleştirdik. Güzel. Hemen sandıklara geri gidiyoruz klasik sandığa. Şuradan bir tekli yapıştıralım önden. Döndü. Şapka verdi. Bir boy epik veriyor da. Efsanevi zar zor atıyor şu an. Gene bastık. Şu son onlu da bir yüzümüzü güldür artık be ya. Hadi be ya. Bundan da bir boy attın. 4 olmuş. 4 4 mübarek 4.
Yeter ulan ibine.
Şöyle Royal Pass'ten de ödüllerimizi alalım son olarak. Tamam. Güzel. Kupon parçacığı falan geldi mi? Tamam diyelim. Şöyle geçelim. Bir envanterine tekrardan döneceğim, bakacağım. 8 tane gösteriyor. Şuradan alabileceğimiz kupon parçacığı var mı? Ona bakacağım. Son olarak var gibi gözüküyor. Ki aldık. Bir tane daha klasik sandık açacağız. Şu son klasik sandıktan buz diyarı çıkar mı? Çıkarsa ben buraları yıkarım. Şu son sandıktan eğer çok güzel bir şey çıkarsa, dediğim gibi buz diyarı çıkarsa ortalık yıkılır. Açıyorum. Ya zannetmiyorum ama gerçekten çıkarsa ortalık yıkılır. Evet. Şu anda gördüğünüz buz diyarı gümüş parçacık değil arkadaşlar. Ya şu gümüş parçacık falan değil. Şu anda buz diyarı <laughs> görüyorsunuz. Montajın kralını yaptım.
Okay.
Evet, şöyle envanterine döndüğümüzde alınma tarihine göre sıraladığımızda klasik sandıktan şöyle bir bornozumuz gelmiş. Onun dışında şu setten 2 tane geldi. Premium sandıktan şöyle bir set aldık. Onun dışında şöyle bir set aldık. Şöyle malzeme sandıklarından şöyle bir set aldık ki bu garantiden çıkmadı, direkt olarak sandıklardan çıktı. Açtığımız sandıklardan, beleş sandıklardan çıktı. Onun dışında Royal Pass'ten gelen şöyle elbiselerimiz var. Hemen şöyle kask desenlerine gidiyoruz. Şöyle bir kask Konuşamadım. Kask deseni çıkarttık malzeme sandığından. Onun dışında klasik sandıktan şöyle bir kask deseni aldık ve bunun dışında da şöyle Royal Pass'ten gelen bir kask desenimiz daha var. Çantalara gittiğimizde Royal Pass'ten gelen şöyle bir çanta desenimiz var. Şundan maşallah 3 tane atmış klasik sandıktan. Ne yapacaksak artık şunu kullanırız ama. Onun dışında şöyle süslemelerden şu arı süslemesini aldık. Onu da taktık. Silah desenlerine geldiğimizde daha öncesinde AKM deseninde böyle güzel bir deseni varmış ama yeni bir deseni var artık. Aslında şu daha güzel gözüküyor gibi ama şunu kullansın artık, bir değişiklik yapsın bence. Motor desenlerine gittiğimizde güzelim bir motor desenimiz var. Onu da yapıştırdık. Daha öncesinde minibüs deseni hiç yokmuş. Bu kardeşimizin minibüs desenini de yapıştırdık. Ve bir açılımımızın sonuna daha geldik dostlarım. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.